Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, biz bunu oynayacağız.
Biz bugün neyi oynayacağız?
Le bebek
LOL bebek ne o?
arabası.
LOL bebek arabası oynayacağız değil mi?
Ya.
Gösterelim mi arkadaşlara? Tada! LOL bebek arabası.
Ya.
Ah, ta, ters mi gösterdi baba? Tada! Böyle daha mı iyi? Evet, neyimiz var?
U. U.
Arabamız var. Evet, LOL bebeğimiz var bir tane yanında. Burada hepsini açacağız. Sonra havuzu bile var. Havuz yapabiliyoruz arabada bir. Onu doldurup havuzda LOL bebeklerle birlikte oynatacağız.
Ya.
Tamam? Açalım mı? Açalım değil mi? Açalım hadi. Bakalım nereden açılıyor bu? Tata.
Le bebek nerede? Le le bebek.
Oturacak mısın sen içine?
Nine.
Sen oturamıyor musun içine?
Nine.
<laughs> LOL bebek lazım değil mi?
Ya.
Yerine içine oturması için LOL bebek. O da burada. Onu da alalım, içinden çıkaralım. Tamam mı?
Evet. Evet. Tamam.
Aa, bu ne ki acaba?
Le bebek.
Bak. Hayır, LOL bebek değil bence o. LOL bebek bence burada.
Bebek.
Taradara. So, LOL bebek burada. Tada. Çıkart Sara.
Baba.
İçinden çıkar. Süper. <laughs> Arabaya sürebiliyor değil mi? Bunu da açalım mı? Bunun içinde ne var acaba? Ne var bakalım bakalım.
Ben araba sürme.
LOL bebeğin bütün oyuncakları var. Ona ait olan eşyaları var. Wow. Dökelim mi içine?
Ya.
Arabanın içine döküyoruz. Wow, Sara.
Baba açar mısın?
Açalım.
Mısın dedi siyah.
Wow, LOL bebek ehliyeti bile var. Göster arkadaşlara.
Baba.
Ehliyetini gösterelim. Tada. LOL bebek ehliyeti var.
Baba açar mısın? Baba açar mısın?
Polis durdurursa bunu gösterip ehliyeti olduğunu gösterebilir, tamam?
Ya. Bunu buraya koyayım.
Evet. Orada kalsın şimdilik. Bu ne ki acaba? Bence koltuğu bu.
Bak. Bu bu.
Arabanın koltuğu da var. Kemeri de var. Wow. Sara. Takabiliyor musun anahtarlarını?
Ne?
Bak böyle. Evet. Kedi anahtarlığımız var. Wow. Sara. Mi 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 mi. Miau. <laughs>
Ne taksi?
Tak. Sen takabiliyor musun?
Buraya.
Meleğim hayır, buraya bak. Böyle bu siyahını siyahını buraya to- sak- e, sokacağım, tamam?
Sen yapabilirsin onu. Hayır bir tanem. Anlamadın bak.
Tak siyahı.
Bak siyahını baba yapsın mı? Ay takalım. Hop. Abo. Ses çıkmadı. Ses çıkmadı Sara. Hmm. Acaba ne oluyor?
Mami.
Mavi oluyor, kapanıyor. Mavi oluyor, kapanıyor.
Baba şu şu koy şu koy şu koy.
Açalım ışıklarını. Havuzunu açalım mı şimdi?
Ya.
Havuzunu açalım.
Ben ben kendim açmak.
Sen mi açmak istiyorsun? Aç bakalım. Wow, çıkıyor yerinden böyle. Yine takıyorsun. Süper.
Baba kapatma tamam.
Tamam.
Kapatma.
Sara bunu bence buraya koyuyorsun böyle. Su şişesini tutuyor yerinde. Su şişesini ver. Bak böyle arkadaşlar. Tata. Su içelim. İç kızım. <laughs> Lol bebeğin suyu o değil mi?
Hı.
Evet. Ay. Lol bebek. Düştü. Kaldır. Lol bebek.
Baba su koy.
Su mu dolduralım? Evet arkadaşlar. Sara lol bebeğine su havuzunu oynamak istiyor. Bütün öteki lol bebeklerini de alalım mı? Havuz partisine. Düdüdüt. Bu da Sara'nın lol bebeği.
Bak bunun suyunda ya.
Düdüdüt. Evet, bunun da suyu var. Oturtturalım mı?
Ya, nine.
Bu arkadaşını da getirdik. Düdüdüt. Bitişin. Öteki arkadaşı nerede? Düdüdüt. Bu arkadaşı da var. Bu arkadaşı çok komik. Dur bir Sara. Dur. Bunun gözü kalpli kırmızı.
Bunu da
Kalp var gözünde. Takalım. Ay. Merhaba arkadaşlar.
bunun suyu içi.
Bu, bu sürücü olsun mu? Bunu oturtturalım, bu arabayı sürsün, tamam.
Hı. Baba da benim öyle bir suyu mu?
Baba da mı sürüyor senin arabayı hep? <laughs> Arkadaşlar babası da Sara'nın hep arabayı sürüyor. Sara oturuyor hep arkada değil mi?
Ya, anne de atıyor.
Evet. Abo bu artist kim? Artist de getirdik. Bu da gelmek istiyor havuz partisine değil mi Sara?
Ya.
Bak adı ne bunun?
E,
Adı ne olsun?
e, Lili.
Lili mi olsun? Bunun adı Lili. Merhaba Lili.
Ya sana.
Wow. Merhaba arkadaşlar. Onun adı ne?
Sana.
O Sara mı olsun?
Ya.
Tamam. Çok beğendiğini kendine ismini verdi.
Bu arkada otursun.
Evet arkadaşlar, ehliyetimizi de almamız lazım. Polis durdurursa ehliyetimizi gösteriyoruz. Bunu yanımıza alalım. Şöyle buraya koyalım.
Wow.
So.
Oturabiliyor mu böyle?
Nasıl?
Süper. Baba gibi araba sürüyor bu da, değil mi?
Ya. Ben sürmüyor.
Sürmüyor mu?
Sürmedi.
Baba daha mı iyi sürüyor?
Ya.
Daha sürmedi ki bu. <laughs>
Bu böyle.
O böyle mi?
Ben böyle söylemiyorum.
Anlamıyorum. Ne dedin sen? <laughs>
Ben böyle söylemiyorum.
Ah çıktı.
Oh.
Lol bebek çıktı. Takalım yine çabuk takalım, tamir edelim. Sak.
Baba su koy.
Fertig.
Baba su koy.
Kurtardığın için beni teşekkür ederim sana. <laughs>
Baba su koy.
Su koyalım mı? Evet. Başkası mı otursun? Bu parti yapsın.
Ya.
Ya bu da sürmesin. Hiçbiri sürmesin. Hepsi parti yapsın.
Bu susmuşsun. Burada buraya.
O, o burada otursun böyle. Ayakta dursun. Bu havuza girmeyecekmiş. Bu burada böyle duracakmış. Tamam?
Evet.
Evet.
Bu da ya.
Bu havuza girecek miymiş? Tamam, girebilir. Evet arkadaşlar. Biz havuzda oynuyoruz.
Su koy, su koy.
Tu, tu, tu. Su da mı dolduralım? Evet arkadaşlar, Sara ne istiyor?
Su.
Nereye istiyor?
Bu.
Buraya mı? Tamam. Su dolduralım. Ondan sonra bakalım ne olacak, tamam?
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Taktım. Teset.
Tişört mü? Bak biz Sara'nın havuzuna su koyduk. Şimdi lol bebekler havuzda su partisi yapacak, değil mi? Tişörtünü mü çıkartıyorsun? Hayır, çıkartma. Çıkartma Sara.
Taktım.
Çıkarttın mı? Sara lol bebeğin kazağını çıkarttı. Kazaktan havuza girilmez dedi. Kazağını çıkarttık. Evet arkadaşlar, oynayalım mı?
Tüz ayakkabısını takayım.
Evet, Sara'da bir tik var. Her şeyini çıkarıyor. Ayakkabısını çıkarıyor. Gözlüğünü çıkarıyor. Değil mi Sara?
Aç.
Açar mısın?
Açar mısın?
Evet, açarım. Hop. Ayakkabısını mı çıkartacağız? Tamam, çıkaralım ayakkabısını.
Su.
Onun da mı ayakkabısı var?
Ya.
Hepsi ayakkabı giymiş. Lol bebekler. Suya girince ayakkabına girilmez ki.
Nine.
Nein, girilmez.
Çizmez.
Evet, kapının önünde çıkarılır ayakkabılar. Değil mi lol bebekler?
Ya.
Evet. Böyle.
He.
Şimdi hazır mısınız?
Ya.
Evet.
Ses.
Arkadaşlar bir, iki, üçe sayıyoruz. Sonra lol bebek atlayacakmış.
Ben bunu
Sara. Ha, bunu mu? Bunun adı ne?
he.
Bunun adı ne?
Elatla.
Ela abla mı olsun? Evet. Merhaba Ela abla.
Hele abi saya.
Hayır Sara, nasılsın?
E.
Biz şimdi lol bebek parti yapalım mı? Tamam, sarılalım.
Ya.
Biz arkadaşız. Sarıl sarıl. Merhaba arkadaşım. Oo. Bir, ben atlıyorum. Ela çekil. Sara Sara Ela atlıyor. Bir, iki, üç. Hop.
<laughs> Kalk ayağa kalk Ela.
Sana kalk.
Sara kalk. Evet. Sara su sevdiği için şimdi hayat ona güzel değil mi Sara?
Ya.
Sudan oynamayı çok seviyormuş Sara.
Su koyayım.
Su koyayım. Evet şimdi. Evet. Sudan oynamayı sevdiği için çok oynayacak şimdi.
Koyamadım.
Koyamadın mı? Baba koysun, yardımcı olsun baba. Önce sıkman lazım. Suyun içinde bırakman lazım. Doldu mu? <laughs> Ben bunu alayım.
Bunun içine su.
Evet, su da doldurduk arkadaşlar. Ay, su şişesi düştü. Ela ablası Sara'dan şimdi. Sara bunun adı neydi?
Ee, oyat.
Bu Murat'mış bu. Merhaba Murat. Alo Murat. Nasılsın?
İyiyim.
Evet. Merhaba Sara. Sara nerede? Merhaba Ela. Merhaba arkadaşlar. Hop. Ciu.
Ma, ne?
O kim? O kimdi?
Ee, ismi.
Esma mı? Merhaba Esma. Esma'yı gösterelim mi?
Hmm.
Alo Esma. Bakalım.
Ne,
Sen mi göstereceksin? Alo Esma. <laughs> Esma. Ela. Şimdi biz bir de ha Murat. Biz şimdi devam oynuyoruz. Arkadaşlara çüz elveda diyelim. Biz çünkü babayla devam oynayacağız. Tamam mı? Biraz daha oynayabilirsiniz. Çüz yapalım arkadaşlara.
Uy.
Çüz yapalım mı? Hani nerede? Göremiyorum. Çüz nerede? Çüz arkadaşlar. Görüşürüz bir dahakinde, tamam?
Ya.
Allah'a emanet de.
Alamayız.
Oraya bak ama oraya.
Alamayız.
Allah'a emanet. Tschüss.